Burası sıradan bir yerleşim değildi. Burası, hayatta kalma mücadelesinin, açlığın, hastalığın ve bilinmezliğin ortasında kaybolmuş yüzlerce insanın hikayesiydi. Ve asırlar sonra bile cevapsız kalan sorunun adıydı. Onlara ne oldu? Bugün sizi sislerin ardında kaybolmuş bir hikayeye götürüyorum. Gemilerle başlayan yolculuğa, yeni bir hayat umuduna, kabilelerle çatışmalara, açlığa, korkuya, fırtınalara ve sonunda ardında sadece tek bir kelime bırakan o büyük gizeme, Croatoan. Hazır olun, çünkü birazdan tarihin en çok tartışılan gizemlerinden birine bir yolculuğa çıkıyoruz. bin beş yüz seksen yedi yazında İngiltere'den yüz on beş kişi yepyeni bir hayat için gemilere bindi. Çoğu sıradan insanlardı. Çiftçiler, zanaatkarlar, kadınlar, çocuklar, hatta yeni doğacak bebekler bile vardı. Çünkü amaç sadece bir koloni kurmak değil, İngiltere'nin bu topraklarda kalıcı olmasını sağlamaktı. Başlarında cesur bir adam vardı, John White. Hem ressam hem de kaşif olan White bu yolculuğun lideriydi. Ve onun yanında İngiltere tarihine geçecek bir isim daha vardı, Virginia Dare. Çünkü Virginia bu yolculuk sırasında doğacak ve yeni dünyada doğan ilk İngiliz çocuk olarak tarihe adını yazdıracaktı. Gemi Atlantik'i aşarken yolculuk zorlu geçti. Haftalar süren deniz yolculuğu dalgalarla ve fırtınalarla doluydu. Ama içlerinde bir umut vardı. Özgürlük, yeni bir başlangıç, kendi topraklarına sahip olma hayali. Sonunda gemiler Kuzey Amerika kıyılarına ulaştı. Burası bugünkü Kuzey Carolina kıyılarındaki Roanoke adasıydı. Adanın yemyeşil ormanları, derin bataklıkları ve kıyıya vuran dalgaları, kolonicilere hem bir cennet hem de bir cehennem gibi göründü. İlk günlerde umut yüksekti. Ağaçlardan evler yaptılar, küçük bir köy kurdular, tarlalar açmaya çalıştılar. Ama bu yeni topraklar düşündükleri kadar misafirperver değildi. Tarım yapmak zor, av bulmak daha da zordu. Ve en önemlisi, burada yalnız değillerdi. Çünkü bu topraklarda yüzyıllardır yaşayan yerli kabileler vardı. Koloniciler, bölgedeki yerli halkla karşılaştığında işler karıştı. Bazı kabileler dostane davrandı, yiyecek paylaştı, barış içinde yaşamaya çalıştı. Ama bazıları İngilizleri işgalci olarak gördü. Gerginlikler başladı, çatışmalar yaşandı. Bir sabah koloninin dışındaki tarlalarda çalışırken bir grup İngiliz saldırıya uğradı. Oklar havada uçuştu, mızraklar fırlatıldı. Koloni hızla savunmaya geçti. O günün ardından koloninin üzerine kara bir bulut çöktü. Artık sadece doğayla değil, insanlarla da savaşmak zorundaydılar. Durum gitgide kötüleşiyordu. Açlık baş göstermişti. Koloniciler yiyecek bulmak için çevredeki kabilelere gitmeye çalıştı ama her seferinde güvensizlikle karşılandılar. Hastalıklar yayılmaya başladı. Kadınlar ve çocuklar zayıf düşüyordu.
John White, tek bir çare olduğunu düşündü: İngiltere'ye dönüp yardım istemek. Koloniciler onu gemiyle geri gönderdiler ama kimse o an bilmiyordu ki bu karar koloninin kaderini sonsuza kadar değiştirecekti. John White, bin beş yüz seksen yedide İngiltere'ye geri döndü. Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Çünkü o sırada İngiltere ile İspanya arasında büyük bir savaş patlak vermişti. Ünlü İspanyol armadası İngiltere kıyılarını tehdit ediyordu. Gemiler savaşa çağrıldı, kaynaklar tükendi. White kolonisinin yardımına koşmak istedi ama ona gemi vermediler. Bir yıl geçti, sonra bir yıl daha. En sonunda üç yıl aradan sonra bin beş yüz doksanda John White Roanoke adasına geri dönebildi. Ama artık çok geçti. Çünkü onu karşılayan şey yalnızca sessizlikti. Koloni boştu. Evler terk edilmişti. Hiçbir ceset yoktu. Hiçbir mücadele izi yoktu. Sanki yüz on beş kişi bir anda buhar olup uçmuştu. White kızını, torunu Virginia Derry, dostlarını aradı. Ama hiçbir iz bulamadı. Tek bir şey dışında. Bir direğe kazınmış gizemli bir kelime, Croatoan. Bu kelime yakınlardaki bir adada yaşayan bir kabileye işaret ediyor olabilirdi. Ama John White oraya hiç gidemediler. Fırtınalar onları engelledi. Gemi geri dönmek zorunda kaldı. Ve böylece tarihin en büyük gizemlerinden biri doğdu, kayıp koloni. John White'ın geri dönüşünde karşılaştığı manzara sıradan bir terk ediliş değildi. O an tarihin en büyük gizemlerinden biri başladı. Çünkü ortada ne bir kavga izi vardı ne de bir toplu mezar. Yüzlerce insan, kadın, erkek ve çocuk adeta yerin altına gömülmüş gibi yok olmuştu. Ve geriye sadece tek bir kelime kalmıştı: Croatoan. Bu kelime hem bir ipucu hem de bir bilmecenin kapısıydı. Çünkü Croatoan, adadaki dost bir kabilenin ismiydi. Belki kolonistler onlara katılmıştı. Belki de bu kelime yardım çağrısıydı. Ama işin aslı hiçbir zaman öğrenilemedi. İlk akla gelen ihtimal şuydu: Koloniciler açlık ve çaresizlikten yerli kabilelere katılmış olmalıydı. Onlarla kaynaşarak hayatlarını sürdürmüş olabilirlerdi. Nitekim ilerleyen yıllarda bazı İngiliz kaşifler, bölgede mavi gözlü, açık tenli bazı yerli çocuklar gördüklerini rapor ettiler. Bu çocukların kayıp kolonicilerin torunları olabileceği düşünüldü. Ama sorun şuydu, kesin kanıt yoktu. Kolonicilerden geriye tek bir eşyaya, tek bir kemiğe bile rastlanmadı. Bir başka teoriye göre koloni, düşman kabilelerin saldırısına uğramıştı. Çünkü Roanoke çevresinde İngilizlere karşı oldukça düşmanca tavır sergileyen kabileler de vardı. Belki bir gece baskınıyla kolonistler öldürülmüş, izleri tamamen yok edilmişti. Ama yine hiçbir ceset bulunamadı, hiçbir yangın izi yoktu. Köy olduğu gibi terk edilmişti. Başka bir ihtimal de açlık ve hastalıktı.
on altıncı yüzyılda Amerika'nın güneydoğusu zaman zaman kuraklıkla boğuşuyordu. Arkeolojik araştırmalar bin beş yüz seksen yedi bin beş yüz seksen dokuz yılları arasında bölgenin en büyük kuraklıklarından birinin yaşandığını gösteriyor. Tarlalar kurumuş, av hayvanları azalmış, sular çekilmişti. Belki de koloniciler açlıktan ölmemek için adayı terk etmek zorunda kalmıştı. Ama nereye gitmişlerdi? Bu da hala cevapsız. O dönemde Amerika kıtasında sadece İngilizler yoktu. İspanyollar da bölgede güçlüydü. Bir başka teoriye göre İspanyol kuvvetleri İngilizlerin bu yeni kolonisini keşfetti ve yok etti. Eğer bu doğruysa koloni bir askeri operasyonla ortadan kaldırılmıştı. Ama İspanyol kayıtlarında böyle bir saldırıya dair hiçbir bilgi yok ve tarihçiler bu teoriyi zayıf görüyor. Ve işte burada işin en gizemli kısmına geliyoruz. Kayıp koloni efsanelerinin en popüler tarafı doğaüstü açıklamalar. Bazılarına göre koloni adanın lanetiyle yok oldu. Bölgedeki yerli efsanelerinde ruhların öfkesinden, karanlık ormanlarda yaşayan varlıklardan bahsedilir. Kimilerine göre Croatoan kelimesi bir kabile adı değil, bir lanetin işaretiydi. Hatta on dokuzuncu yüzyılda Croatoan kelimesi Amerika'da birçok gizemli kayboluşun yanında tekrar tekrar görüldü. Ünlü yazar Edgar Allan Poe'nun ölümünden hemen önce odasının kapısında bu kelimenin bulunduğu iddia edilir. Denizde kaybolan bazı gemilerin direklerinde yine aynı kelimeye rastlandığı anlatılır. Bu tesadüf müydü? Yoksa gerçekten adanın laneti mi tüm dünyaya yayılmıştı? Günümüzde arkeologlar hala Roanoke gizeminin peşinde. Yapılan kazılarda bazı seramik parçaları, yerleşim izleri bulundu. Bazı D N A araştırmaları kolonistlerin izlerini bölgedeki kabilelerde aradı. Ama hiçbir sonuç kesin değildi. En ilginç keşiflerden biri ise iki bin on ikide oldu. John White'ın çizdiği eski bir haritanın altına gizli bir işaret saklanmıştı. Bu işaret, Croatoan adasının değil, başka bir bölgenin hedef gösterildiğini ima ediyordu. Yani belki de kolonistler oraya göç etmişti. Ama yine ortada insan kalıntısı yoktu. Roanoke sadece tarihi bir olay değil, bir kültürel fenomene dönüştü. Kitaplar yazıldı, diziler çekildi, belgeseller yapıldı. Amerikan kültüründe bu gizem adeta kolektif bilinçaltının bir parçası haline geldi. Çünkü kayboluş hikayeleri insanı her zaman büyüler. Düşünün, bir gün var olan yüz on beş kişi ertesi gün yok. Hiçbir iz, hiçbir kanıt bırakmadan, sanki zaman onları yutmuş gibi. Roanoke, tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş ama asla unutulmamış bir koloni. yüz on beş insanın kaderi dört yüz yıldan fazla süredir cevapsız bir bilmecenin içinde saklı. Belki onlar gerçekten dost bir kabileyle birleşip yeni bir hayat kurdular. Belki açlığa ve susuzluğa yenik düştüler. Belki de İspanyollar ya da düşman kabileler tarafından yok edildiler. Ve belki de tüm bunların ötesinde bizim hala anlam veremediğimiz bir güç, bir lanet, bir sır onları tarihten sildi. Geride kalan tek kelime Croatoan. Peki sizce?
Bu kelime bir kurtuluşun işareti miydi? Yoksa tarihe kazınmış bir lanet mi? Yüzyıllardır tarihçiler, arkeologlar, yazarlar bu sorunun cevabını arıyor. Ama belki de bazı gizemler sonsuza kadar gizem olarak kalacak. Çünkü bazen sorular cevaplardan çok daha güçlüdür. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Roanoke kolonisine ne oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Çünkü bu gizemi çözmek belki de sizin elinizde.